Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Tedavi maksadı ile cilde sürülen ilaç, krem gibi maddeler abdeste engel olur mu diye soru sorulmuş. Bu soruya ilişkin Diyanet'in vermiş olduğu cevabı sizlere iletmek istiyorum. Abdest alırken yıkanması gereken bir organın üzerine tedavi maksadıyla sürülen ancak tabaka oluşturan merhem gibi maddelerin yıkanması yapılan tedaviye engel teşkil etmiyorsa bu organın yıkanması gerekir. Eğer yıkamak zarar veriyorsa ıslak elle üzerine meshedilir. Meshetmek de zararlı ise terk edilir arkadaşlar. Yani suyla yıkamak tedaviye bir zarar vermiyorsa suyla yıkanır. Eğer suyla yıkamak zarar veriyor fakat elimizle meshetmek, yani sadece suyu değdirmek zarar vermiyorsa meshedilir. Meshetmek de zararlı ise hiçbir şekilde su değdirilmez. Bu maddeler suyun deriye ulaşmasına engel bir tabaka oluşturmuyorsa abdestin geçerliliğine etki etmez demiş Diyanet. Yani zaten mantıken düşündüğümüzde de bu böyledir. Tedavi maksadıyla vücudumuza sürdüğümüz şeyler eğer suyun değmesinde bir sakınca bulunmuyorsa yıkanması gerekir. Suyun değmesinde sakınca oluyorsa yıkamanıza gerek yoktur. Çünkü tedavi maksadıyla sürülmüştür. Diyanet'in vermiş olduğu cevap bu şekildedir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.